Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Truckers M P'nin hız limiti yüz elliye çıkarıldı arkadaşlar. Bugün bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım ilk başta. Şimdi arkadaşlar burada sunucu seçme bölümümüz var gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar simülasyon bir yerine simülasyon ikide oynayacağız oyunlarımıza. Ee, simülasyon ikiye güncelleme geldi. Hatta direkt, e, oyuna güncelleme geldi. Hemen girelim arkadaşlar oyunumuza. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girmiş bulunmaktayız simülasyon ikide. Ee, şu an yirmi beş kişi falan olsa da, e, onun sebebi sabahın sekizinde çekmem videoyu. Şimdi yavaştan bir kalkalım. Şu an Calais'tayız. Calais'tan gidelim Duisburg'a doğru. Ee, videoyu çok da uzun yapmayacağım, merak etmeyin. Ee, şimdi arkadaşlar şehir içi altmıştan seksene çıkarıldı. Hız limiti de yüz ondan yüz elliye çıkarıldı arkadaşlar. Ee, şimdi bu bunun güzel yanları neler oldu arkadaşlar? Şimdi mesela ben oyunu oynuyorum arkadaşlar. Truckers M P'ye giriyorum. Hem böyle online'da oynayalım vesaire diye. Abi oyuna giriyorum. Yani insanın uykusu geliyor, anladın mı? Çok yavaş gidiyor araba yani. yüz on cidden çok az. Yani yüz elli cidden güzel oldu. Ben de zaten basıyorum gördüğünüz gibi. Ee, durumları da şu an ekrana koymuştum. Koymuş olabilirim. Şu an ekranda görüyorsunuz durumları. Ee, bunların avantajları neler olabilir arkadaşlar? Ee, şu an gördüğünüz gibi yüz yirmi ile gidiyorum, yüz yirmi yedi ile gidiyorum. Ee, bunların avantajları ne olabilir onları anlatayım şimdi. Şimdi arkadaşlar eskisi gibi güzel sollamalar vesaire yapılabilir yani. Hani tehlikeli seri-, tehlikeli hareketler vesaire diye videolar çıkıyordu mesela. Öyle videolar çıkmaya devam edebilir. Ee, sollamalar dediğim gibi çok iyi yapılabilir. Ee, bunların dezavantajları olacak tabii ki de. Troller artık bizle daha çok uğraşmaya başlayacak. Özellikle bu, e, mesela adamı sollayacağım abi. Gidiyorum bir bakıyorum adam benim üzerime falan kırıyor. Yani o olay birazcık daha can sıkıcı olacak yine. Onu da söyleyeyim şimdiden. Bu arada arkadaşlar, e, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. üç bin aboneye doğru gidiyoruz yavaş yavaş, hızlıca. Ee, yarın arkadaşlar ne videosu gelecek? Yarın arkadaşlar, e, yani Galericilik Simülatörü gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Efsane kasa aldık diye, hani neyse spoiler da verdik. Video gelecek. Şu an arkadaşlar simülasyon iki normalde de bomboştu arkadaşlar. Bomboş olmasının sebebi de yine aynı olmasının sebebi arkadaşlar. Ee, bu şekilde. O zaman tırımızı sürelim.
Şu an insanların yarısından, hatta neredeyse kimse bu haberi bilmiyor. Ee, büyük ihtimalle herkes simülasyon ikiye doluşur. Doluştuktan sonra da arkadaşlar simülasyon birde kimse olmaz büyük ihtimalle. Ee, bu arada bu durumlar A T S'de de geçerli. A T S oyuncularında da aynı şekilde yüz elli olacak. Evet, bir arkadaşımız var oyunda. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırk yedi ile gidiyorum. Şu benzincide de durup videoyu ka-, durduralım. Çok uzun yapmanın bir anlamı yok. Zaman önemli bir şeydir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.